Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla.
Sayın Bakanım, çok değerli İl Başkanım, çok değerli Konya'mızın değerli milletvekilleri, kadın
on beş dakikalık bir süre veriyorum. Tekliflerinizi divanımıza ulaştırmanızı esasen istirham.
Sağlamak bizim görevimizdir diyoruz. Ama bir şey daha milletimizin bize gösterdiği bu salon milletin iradesinin, cesaretinin ve kararlılığının buluştuğu bir mekandır. Bizler her kongrede yenilenen, her seçimde güçlenen ve her daim milletimizin hizmetinde olan büyük bir davanın mensuplarıyız. Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde başladığımız bu kutlu yürüyüşte yirmi iki yıl geride bıraktık. Durmak yok, yola devam diyerek çıktığımız bu yolda her zaman milletimize hizmet etmeyi şiar edindik. Milletin kurduğu, milletle büyüyen ve milletin davasını savunan bu hareket Türkiye'nin kaderini değiştirmiştir. Bizim davamız milletin bağrından kopup gelen, milletin vicdanında yükselen, birliği, dirliği, kardeşliği esas alan bir davadır. Bizim davamız taş üstüne taş koymayı ibadet bilenlerin, hakkı savunmayı candan aziz görenlerin davasıdır. Bizim davamız yılmadan, yorulmadan milletin emanetine sahip çıkma, mazlumların yanında, zalimlerin karşısında olma davasıdır. Bugün Türkiye bölgesinde ve dünyada söz sahibi bir ülke ise, mazlumların sesi ve vicdanıysa bu Sayın Cumhurbaşkanımızın, AK Parti'mizin, ak kadroların eseridir.
Bugün Türkiye her alanda büyüdü ve güçlendi. Eğitimde, sağlıkta, sanayide, ekonomide, güvenlikte ve pek çok alanda güçlü adımlar attık. Ekonomide büyümenin ve kalkınmanın önünü açtık. Yerli üretimi güçlendirdik. Böylece yerli kaynaklarla büyüyen bir ekonomiye sahip olduk. Hamdolsun artık kendi teknolojisini kendisi üreten, dışa bağımlı olmayan, gücünü kendi kaynaklarından alan bir ülkeyiz. Uluslararası arenada güçlü bir diplomasi iklimini tesis ettik. Sadece bölgesinde değil, uluslararası alanda sözü muteber bir güç olduk. Nerede yardım eli bekleyen bir mazlum varsa onlara elimizi uzattık. Filistin davasını davamız bildik. Suriye'deki kardeşlerimize kol kanat gererek tüm dünyaya insanlık dersi verdik. Somali'den Filistin'e, Somali'den Filistin'e, Karabağ'dan Arakan'a, Libya'dan Suriye'ye kadar nerede bir mazlum varsa Türkiye olarak orada durduk. Gazze vicdanımızdır dedik. Suriye yüreğimizdir dedik. Türkiye'nin dostluğunu baş göz üstünde koyanlar kazanır, kaybetmek isteyenler Türkiye'nin karşısında durur dedik. İşte Baas rejimi, işte Esad. Ne oldu sonları? Sednaya hapishanesinde insanlık onurunun nasıl ayaklar altına alındığına, nasıl işkenceler yapıldığına şimdi tüm dünya şahitlik ediyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız yıllardır uyarmadı mı? Birleşmiş Milletleri, Avrupa Birliği'ni, uluslararası kuruluşları uyarmadı mı? Vicdanı olanlara, kalp taşıyanlara seslenmedi mi? Şimdi herkes gördü. Türkiye'nin büyüklüğünün sadece ülke sınırlarıyla sınırlı olmadığını.
Türkiye barışın ve kardeşliğin teminatıdır. Türkiye adaletin ve merhametin timsalidir. Tarih boyunca zalimlerin karşısında mazlumların yanında durduk. Zulümden kaçanlara kucak açtık. Biz dün de bugün de Ensar Muhacir kardeşliği anlayışıyla hareket ediyoruz. Savaşların, yıkımların ve zulümlerin pençesinden kaçan kardeşlerimize kucak açmak tarihimizin, medeniyetimizin gereğiydi. Şimdi vatanlarına dönmek isteyen Suriyelilere yardımcı olmak da kardeşliğimizin gereğidir. Suriye'nin özgürlüğüne kavuşmasından sonra gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli geri dönüşler artmaya başladı. Bu yıl dokuz Aralık tarihine kadar yüz yirmi dört bin üç yüz yirmi beş Suriyeli kardeşimiz gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli bir şekilde vatanlarına geri döndü. iki bin yirmi dört yılında gönüllü, güvenli ve onurlu geri dönüşlerde her ay ortalaması on bir bini buldu. Suriye'nin özgürlüğüne kavuşmasından sonra vatanına dönen Suriyelilerin sayısı da dokuz Aralık'tan itibaren artmaya başladı. Göç yönetiminde, değerli kardeşlerim, göç yönetimimizde temel kılavumuz insan hakları ve hürriyetleridir. Medeniyet değerlerimize bağlı kalıyor, kamu düzeni ve güvenliğine dair hiç taviz vermeden yürüyoruz. İş güvenlikte ise, iç güvenlikte ise asayiş suçlarından terör örgütlerine, organize suç şebekelerinden zehir tacirlerine ve siber saldırganlara kadar Türkiye'nin huzuru için tüm tehditlere karşı kararlı bir duruş sergiliyoruz. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar, son organize suç şebekesi çökertilinceye kadar, son uyuşturucu taciri adalete teslim edinceye kadar tüm gücümüzle gece gündüz demeden çalışmamızı devam ettireceğiz.
İçişleri Bakanlığı olarak, İçişleri Bakanlığı olarak bizler de başta polisimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz olmak üzere altı yüz yirmi üç bin personelimizle milletimizin emrindeyiz. Güvenlik, asayiş ve huzur için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bugün Türkiye terörle mücadelede tarihinin en başarılı dönemini yaşamaktadır. P K K'nın inlerine girdik. Şehir yapılanmalarını çökerttik. Dağ kadrolarını bitirme noktasına getirdik. Bu yılın ilk on bir ayında bölücü terör örgütüne yönelik düzenlediğimiz operasyonlarla yedi yüz yetmiş dokuz teröristi etkisiz hale getirdik. Bu kabine dönemimizde bu sayı bin üç yüz seksen bir. on beş Temmuz hain darbe girişiminin baş sorumlusu FETÖ elebaşının ölümünden sonra da bu hain terör örgütüne yönelik yürüttüğümüz mücadelede hiçbir gevşemeye mahal vermedik. Terörün ismi farklı olsa da amacı aynıdır. Bu yılın ilk on bir ayında FETÖ, DAEŞ ve diğer terör örgütlerine yönelik yaptığımız operasyonlar sonucu bin sekiz yüz doksan dört şahıs tutuklandı. Yine bu kabine dönemimizde ise tutuklanan şahıs sayısı üç bin beş yüz elli iki oldu. Değerli kardeşlerim, huzurun anahtarı ana, asayişten geçer. Hep zaman söyleriz. Huzurun olmazsa olmaz temel ilkesi, esası asayiştir. Önce önleyicilik gücümüzü de